Merhabalar Acryptorium takipçileri, TIARA airdrop ile tekrar karşınızdayız. Arkadaşlar, katılan herkese performans ödülü olarak 50 TTI, yani 5 dolar değerinde olduğu söylenmiş ve referans başında da 0.5 dolar değerinde TTI token hediye edilecek arkadaşlar. Airdrop'un linklerine nereden ulaşacağınızı artık biliyorsunuz. Botumuza geldiğimizde bu ekran karşılıyor arkadaşlar bizi. Daha sonra Start tuşuna basıyoruz. Start tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar Join Airdrop tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi görevleri vermiş ve yanına karşılarına performans puanlarını yazmış token karşılığı olarak. Birinci görevimize girdik. Join dedik arkadaşlar. Kanala da katıldık. Telegram kanallarına. Geri geldik. Arkadaşlar, ikinci göreve dikkat edelim. Kanallarını takip etmemizi, sabitlenmiş tweetlerini beğenmemizi ve retweet etmemizi istiyor. Yalnız aşağıda gördüğünüz 3 hashtag'ı yazarak retweet etmemizi istiyor. Hashtag'leri kopyaladık arkadaşlar. Twitter adreslerine gittik. Follow dedik burada. Az aşağı iniyoruz. Sabitlenmiş tweetlerini göreceğiz. Bu arada follow dedim ama niye takip etmedi? Heh, tamamdır. Oldu. Pinned tweet. Burada arkadaşlar beğendik. Bir ekleme yapacaksanız quote tweet diyorsunuz arkadaşlar. Bizden istediği hashtagleri buraya yapıştırdık. Ve tweetledik arkadaşlar. İnternetim yavaş sanırım biraz, kusura bakmayın. Bakalım tekrar. Tamamdır, olmuş arkadaşlar. Geri dönelim. Üçüncü görevimize girdik. Answer the question on survey. Bir anketleri varmış ama neredeymiş bu anket? Onu anlamadım arkadaşlar. Anketlerine katılmamızı istemiş. Şu anda zaten bu kanala katılmış durumdayız. Twitter account. Airdrop tweetlerini retweet etmemizi istemiş arkadaşlar yine.
Ben takip ediyorum. Siz kanalı takip edin arkadaşlar. Daha doğrusu Twitter kanalını takip edin. Şimdi airdrop tweetlerini bulacağız arkadaşlar. Airdrop tweetlerinin linklerini paylaşma huyları yok ama paylaşsalar çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi TTI bu tweet'i beğenip paylaşmamızı, retweet etmemizi istemiş. Telegram botuna tekrar geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi görevleri tamamladık. Hemen registration tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar bize burada bir kaptaka verdi. Hiçbir şey görünmüyor. Car. Üstüne tıklayın. Üstüne tıkladıktan sonra göreceksiniz. Car, araba. Arabayı seçeceğiz arkadaşlar burada. E-mail adresimizi istiyor. BEP20 wallet adresimizi istiyor arkadaşlar. Trust Wallet'a gittik. Profil linkimizi istiyor arkadaşlar. Profil linkimizi alıp geleceğiz şimdi. Tabi internet açılırsa. Linki kopyaladık.
Yapıştırdık. Bağlantıya bakalım arkadaşlar. Bu bağlantının bizim retweet yaptığımıza dair linkini istiyor. Hangi bağlantı? <coughs> Muhtemelen hashtag paylaştığımız. Evet arkadaşlar, hashtag paylaştığımız bağlantının linkini istiyor bizden. Profilinize giriyorsunuz. İnternetimizde F'in kanısı gibi. İnşallah gideceğiz profile. Arkadaşlar, retweet ettiğiniz tweetler, tweetler ve cevaplar bölümüne gelir. Tweets bölümünde çok bulamazsınız. Şöyle az aşağıya çekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hashtag ile paylaştığımız tweet burada. Sağ alt köşesinde paylaş butonu var. Ona bastık. Copy link to tweet dedik. Bir şey daha bastım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi test dedikleri şey buymuş. Hemen kendi web sitelerinin hangisini olduğunu sormuş arkadaşlar. Üst kısımda zaten bizi karşılarken göstermişti diye hatırlıyorum. Göstermediyse de kolay var arkadaşlar. Hemen bir geriye geliyorsunuz. Ondan sonra channel'larına gidiyorsunuz. Burada mutlaka kendi sitelerini paylaşmışlardır. Hatta web site diyor şu altta, bir tanesini tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi tiarantft.com şeklinde web siteleri. Tekrar bota geldik arkadaşlar. Airdrop bot yazıyor gördüğünüz gibi. A şıkkı arkadaşlar. Paranın temelini sormuş arkadaşlar.
Yine bakalım. Muhtemelen bir DeFi projesi gibi duruyor ama kanallarından tekrar kontrol edelim arkadaşlar. Hatta kanallarından kontrol etmeye gerek yok. Direkt web sitelerine gidelim. Evet arkadaşlar, bir NFT projesi bu. Bu arada önümüzdeki yıl zaten geldi 2022 ama NFT projelerin iyi yerlerde olacağı söylenmiş arkadaşlar. Metaverse ve NFT Facebook'un yaptığı atılımlardan dolayı. Ne zaman diyor listelenecek diyor TIARA. Bakalım ne zaman listelenecekmiş. Burada yazıyor mu? Sanırım sitelerinde bulamayacağız arkadaşlar. Bu bilgiyi kanallarına giderek bulabiliriz. İlk defa böyle bir botla da karşılaştım. <laughs> Sorular sorarak bizi yıpratabileceklerini sanıyorlar. Ama biz o parayı alırız. Gördüğünüz gibi registered ile ilgili bir şey yazmıyor. Şöyle az yukarı gelelim. Ben burada bir register tarihi gördüm diye hatırlıyorum. İlginçtir, paylaşılmamış. <laughs> Tekrar bota gidelim. Gereksiz biçimde uzatıyor şu anda. Şu comments'lara bakalım. Şimdi buradaki admin'e sormak var. Ne zaman <laughs> register olacak diye.
Evet arkadaşlar, ilginç bir şekilde IDO Launch 12 Ocak demiş. IDO Launch 12 Ocak. Hep 12 Ocak demiş. Başka bir tarih yok ama bu IDO Launch. Bize sorulan neydi? Tekrar bakalım. Bize registration tarihini soruyor arkadaşlar. IDO 12'de başladığına göre aslında ayın 10'u mantıklı geliyor ama şuraya gidelim. Evet, çok güzel bir airdrop oldu. <laughs> Yine çok saçma bir soru. Saçma bir cevap. Arkadaşlar burayı daha fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü sitelerinde de şey yapmamış, tarih vermemiş. Şöyle ben airdrop'a gidip C mi B mi? <laughs> C şıkkını seçeceğim. Ha, IDO tarih ayın 12'si. Tamam, onu görmüştük zaten. Pink Sale hangisiydi bakalım. Şurada yazıyordu. Pink Sale Finance ve Unicredit Network demiş arkadaşlar. A şıkkı arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da. Tekrar sayfalarına dönüyoruz. Bakalım ne kadara vereceklermiş. Bir BNB'ye 12.000 tane verilecekmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Yanlış yere. Bota gidiyoruz tekrar. Zaten A şıkkında 12.000 tane var sadece. Onu da tıkladık arkadaşlar.
PancakeSwap'ta 1 BNB ne kadar ediyor? Kaç adet token ediyor? Şeklinde bir soru gelmiş. Bakalım arkadaşlar tekrar. Gerçekten iğrenç bir deneyim oldu. Tiara. Artık şey yapacağım arkadaşlar. Daha fazla sık şey yapmasının bir mantığı yok. 12.000 demiştik. Buna da A şıkkını seçiyorum. Destekçimizin sayfasına giriş yaptınız mı? Evet, I have joined. I have joined diyoruz buna da arkadaşlar. Bu üç kanalın hepsine giriş yapmamızı istemiş arkadaşlar. Bu kanal dolu. İkinci kanala tıkladık. Evet, bu kanala giriş yapmışım ben. Siz de yapın. Üçüncü kanalları da var. Buraya da giriş yapmışım ben. Ondan sonra done diyoruz arkadaşlar burada. Şöyle tekrar basayım. Done. Well done. Tamamlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir değişik bir airdrop oldu. Bu kadar uzadığı için kusura bakmayın arkadaşlar. Başka bir airdropta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.